Deniz sezonu açıldı mı? Ben tatilci değilim ki. Ben buranın yerlisiyim. Bana sezon hep kapalı. İşin elinden fırsat bulup da giremem ki denize. İş bizim paçamızdan akar. Şu Kıbrıs'ın beş parmak dağlarından işi fırlatsalar benim evin damına düşer. İş beni öyle sever. Ben gitmesem de gelir yani. Denizin kenarında oturup hiç tatil yapmayan adam bildin mi? O benim işte. Tatil beldelerinin yerli halkı tatil yapamaz. Bu gelenek gibi bir şey. Kendi memleketinde deniz görmemiş adam gelir burada bir ay çimer. Biz kafamızı kaldırıp da teniyemeyiz bile. Bakamayız ya. Benim ev şurada. Hiç denize girdin mi desen hiç girmedim. iki yüz metre yok. Şu saatte katli girmem. Millet mundar etmiştir. Yoymuştur denizi. Beline kadar girip çıkıyorlar. Neden? Bir düşün. Piyasayı bozdular. Şezlonga günlüğüne bin lira para istemişler. Ulan o parayı verir miyim ben? Denize vardın mı kuma yatacaksın. Hatta kendini boğazına kadar gömdüreceksin. Elini cebine atma şansın hiç kalmayacak. Para harcamadan eve varacaksın. Yılda iki defa denize girsem bir tuzlansam yeter. Ya bırak zaten tatil bizi bozar ya. Alışık olmayan don tutar mı? Anladın sen.